Köklü sayılarda. Bakın burada kökün derecesi 4. Burada 3, burada 3. Burada kökün derecesi yazmadığımıza göre nedir? 2'dir, tamam mı? Şimdi kök dışına çıkarmaya çalışacağız. Şöyle ki bakalım şimdi. Bakalım. Bakın şu köklü ifadeyi yazayım. Kökün derecesi neydi? 4 mü? Bu adamın kuvveti 2 üzeri kaç? 4 mü? 4 bölü 4. Yani bunun kuvvetini buna böleceksin bölünüyorsa. 4 bölü 4 ne? 1 mi? O zaman 2 üzeri 1 diye dışarı çıkar. Peki bunun kuvveti 4'e bölünüyor mu? 3 4'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman çıkamaz. İçeride kalır arkadaşlar. Bakın bu adamın kuvvetini buna bölünüyor. 4 bölü 4 1 mi? O zaman 2 üzeri 1 diye dışarı çıktı. Bu adamın kuvvetini de 4'e bölecektim ama 3 4'e bölünmediği için demek ki kök dışına çıkamıyor. İçeride kaldı. 2 üzeri 1 diye çıkmış. 2 üzeri 1 ne? 2 mi? Çarpı 4. dereceden kök. 3'ün küpü 27 mi yapıyor arkadaşlar? Cevap 2 çarpı 4. dereceden kök 27'dir arkadaşlar. Mesela gelelim buna. Kökün derecesine 3. Şu adamın kuvveti 3'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman çıkamaz. İçeride kalır. Eğer bunun da kuvveti bölünmüyorsa bu da içeride kalır. Ama bunun kuvveti bölünüyor. Bak 6. 6'yı 3'e böl 2 mi yapıyor? O zaman bu adam dışarıya 5 üzeri 6'yı 3'e böldüm 2 yaptığı için 5 üzeri 2 diye çıktı. Tamam. 5 üzeri 2 25 demek biliyorsunuz. Çarpı 3. dereceden kök yani küp kök. 2'nin karesi de ne demek? 4 mü? Bu da 25 çarpı küp kök 4 demek. Gelelim buna arkadaşlar. Gelelim buna. Bakın arkadaşlar bunu dikkatle takip edin. Şimdi bu adamın kuvveti 6. 3'e bölünüyor. Bölelim. 6 bölü 3 2 mi yapıyor? Demek ki 5 üzeri 2 diye dışarı çıkıyor. Bakın bu adamın kuvveti 3'e bölünmüyor ama içeride kalmaz bu. 3'ten küçük değil. Bak bu adamın kuvveti 3'e bölünmüyordu ve 3'ten küçüktü. O zaman çıkamaz, içeride kalır. Bu adamın kuvveti 4'e bölünmüyordu ve 4'ten küçüktü. O zaman çıkamaz, içeride kalır dedik. Şimdi evet bunun kuvveti 5, 3'e bölünmüyor ama 5 3'ten küçük değil, 3'ten büyük. Yani bir kısmı çıkar, bir kısmı çıkamaz. O zaman ben bunu 2 üzeri neydi? 2 üzeri neyin çarpımı olarak yazayım. Üstlerin toplamı 5'i vermeli. Şimdi öyle bir şey yazalım ki mesela 1'e 4, 2'ye 3, 4'e 1, 3'e 2 her türlü yazabilirim. Fakat 5 3'e bölünmüyor ama 3'ten küçük değil dedik ya arkadaşlar. 3'e bölünecek şekilde yazalım. Mesela 5'e en yakın olan sayı kim var 3'e bölünen? 3 var değil mi?
5'e en yakın olan sayı 4 ama 4 3'e bölünmüyor. 3'e bölünebilecek şekilde 5'e en yakın sayı kim? 3 mü? O zaman ben bunu parçalayarak yazıyorum. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri neyin çarpımı yazmalıyım? Çarpmada üstler toplanıyor ya. Toplanınca da 5 yapmalı. 2 üzeri 2. Bakın 5'in karesi çıkmıştı. Çarpı küp kök. Arkadaşlar şimdi bunun üstü 3'e bölünüyor. Bak 3 bölü 3 1 mi? O zaman bu da 2 üzeri 1 diye çıktı. Ama bu 2 3'e bölünmüyor ve 3'ten küçük. O zaman çıkamaz. 2'nin karesi olarak içeride kalır. Burası 25, burası 2, 25 çarpı 2 50 çarpı küp kök 2'nin karesi ne arkadaşlar? 4. Gelelim buna. Kökün derecesi yazılmadığına göre nedir arkadaşlar? 2'dir. Bakınız arkadaşlar 6 2'ye bölünüyor. 6 bölü 6'yı 2'ye böl 3 mü? Bu 2 üzeri 3 diye dışarı çıktı. Bakın 3 2'ye bölünmüyor. Ama 2'den küçük değil. O zaman bu dışarı çıkamaz diyemem. Çıkarım. Ben bunu 3 üzeri ne ile 3 üzeri neyin çarpımı olarak yazayım? 2'ye bölünmesi lazım. 3'e en yakın olan ve 2'ye bölünen sayı kim? 2 mi? O zaman ben burayı 3 üzeri 2 ile 3 üzeri neyin çarpımı yazmalıyım ki üstleri toplayınca 3'ü versin? 3 üzeri 1. Doğru mu? Bu zaten 5 dediğim 5 üzeri kaç? 1 mi? Bakın bu dışarıya çıkmıştı. Şimdi bak 2'yi 2'ye böl 1 yapıyor. 3 üzeri 1 olarak çıktı bu da. 1 2'ye bölünmüyor ve 2'den küçük çıkamaz. Bunun kuvveti de 1 2'ye bölünmüyor ve 2'den küçük çıkamaz. O zaman bununla bu içeride kaldı. 3 çarpı 5 15. 2'nin küpü 8, bu da 3. 8 kere 3 24 çarpı kök içerisinde 15 demektir buradaki sayı sevgili arkadaşlar. Mesela kök 360'ı bulalım. Sonra gelin küp kök 360'ı bulalım. Bakalım neye eşit arkadaşlar. Kök 360'ı bulmak için ben buradaki sayıları size asal çarpanlarına ayrılmış halini direkt verdim. İlk örneklerimiz olduğu için ama adam genellikle vermez onu. O yüzden 360'ı gelin şurada asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böl 180, 2'ye böl 90, 2'ye böl 45, 2'ye bölünmüyor, 3'e böl. Hep asal sayılara bölüyordum değil mi? Bakın asal sayı olarak bir daha 3'e bölünüyor. 5'e bölünüyor 1. Burası şu, şu, şu. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 demeyin. 5 üzeri kaç? 1 mi? Kökün derecesi adam yazmamış ama isterseniz biz yazalım. Yazılmadığına göre aslında nedir? 2'dir. Şimdi hangileri çıkıyor, hangileri çıkamıyor bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar bunun kuvveti 3. 2'ye bölünmüyor ama 2'den küçük değil. O zaman ben bunu 2 üzeri ne ile 2 üzeri ne olarak yazayım? 3'e en yakın olan sayı kim? 2'ye bölünmeli ama. 3'e en yakın olan ve 2'ye bölünen sayı 2. O zaman bu 2 üzeri 2 ile 2 üzeri neyin çarpımı olarak yazarsam 2 üzeri 3 verir. 2 üzeri 1'in değil mi? Çünkü çarpmada üstler toplanıyor ya bak 2 ile 1'i toplayınca 3 yapıyor. Bu adamın kuvveti 2. 2'ye bölünüyor zaten. Bir problem yok. Onu yazayım.
Bu adamın kuvveti 2'ye bölünmüyor ve 2'den küçük. Çıkamayacak belli ki. Şimdi çıkanları çıkaralım hadi bak. Şu adamın kuvveti 2'yi 2'ye böl 1. 2 üzeri 1 olarak çıktı. Bu adamın kuvveti 2'yi 2'ye böl 1. Bu da 3 üzeri 1 olarak çıktı. Bu adamın kuvveti 2'ye bölünmüyor ve 2'den küçük. Bu adamın kuvveti de 2'ye bölünmüyor ve 2'den küçük. Demek ki bununla bu çıkamaz. 2 çarpı 5 10 mu yapıyor? 2 çarpı 3 6 çarpı kök içerisinde 10'dur. Gelelim buna arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar tabii konuda acemi olduğumuz için ya da ben sizi acemi kabul ettiğim için böyle anlatıyorum. Yoksa kök 360'ın 6 kök 10 olduğunu bulmak için böyle uğraşmaya gerek yok. Kökün derecesi 2 mi? 360 neyle neyin çarpımı? Ama mesela öyle bir şey söyle ki bir şeyin ikinci kuvveti olsun. 360'ı mesela 36 çarpı 10 olarak düşünebilirsin. Niye öyle düşündüm? Hocam kökün derecesi 2 ya. 36'da 6'nın ikinci kuvveti. O zaman 6'nın ikinci kuvveti ise 6 üzeri 1 olarak çıkar. İçeride de 10 kalır. 6 kök 10'dur. Tamam. Küp kök 360. Arkadaşlar 360'ı bir de asal çarpandan ayırmayla uğraşmayalım. Biraz önce ayırmıştık. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1. Bakın bu adamın kuvveti 3'e, bu adamın kuvveti 3'e bölünüyor. 3 bölü 3 1. O zaman bu 2 üzeri 1 olarak çıkar. Bu adamın kuvveti 3'e bölünmüyor ve 3'ten küçük. O zaman çıkamaz. İçeride kalır. Bu adamın kuvveti de 3'e bölünmüyor ve 3'ten küçük. O zaman bu da çıkamaz, içeride kalır. Sadece bu 2 üzeri 1 olarak çıktı. Küp kök. Bu 3'ün karesi 9, bu da 5. 9 kere 5 45 mi? Yani cevap 2 çarpı küp kök 45'tir sevgili arkadaşlar. 360 ikinci dereceden kök yani karekök içerisinde ise 6 kök 10. Ama 360 üçüncü dereceden kök yani küp kök içerisinde ise 2 çarpı küp kök 45'tir. Bakın üniversite sınavında çıkmış bir soruyu paylaştım size. Bu soru çıkmış sorudur arkadaşlar. Diyor ki kök 360 sayısının hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? Arkadaşlar kök 360'ı biz biraz önce işlemlerini yaptık. Asal çarpandan ayırdık. Şunu mu bulduk? Bunun sonucunun hesaplanabilmesi için diyor. Şimdi bu bildiğin sayı 6. Hesaplayacak bir şey yok. Ama kök 10'un cevabını bana net olarak söyleyebiliyor musun? Söyleyemiyorsun. Hocam kök 9 3'tür. Bu da 3'ten büyük bir sayı. Demek ki 3 virgül bir şey ama tam olarak bilmiyorum hocam. Demek ki kök 360'ın yani bunun sonucunun hesaplanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir arkadaşlar? Kök 10'un. Bu zaten bildiğimiz 6 sayısı. Kök 10 da işte 3,14 müdür, 3,27 midir, kaçtır bilmiyorum ama bir bilsem 6 ile 10'u çarparak sayının sonucunu tam olarak söyleyebilirim diyoruz. Demek ki hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? Kök 10'un. Yani böyle sorularda sana aslında neyi soruyor bu verilen soruda? Kök dışına çıkamayan kısmını soruyor. Kök 360'ı da 36 çarpı 10 olarak düşünürsen 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 üzeri 2 ya. 2 bölü 2'den 6 üzeri 1 6 diye çıktı. Kök dışına çıkamayan sayı kök 10'dur.
Şimdi arkadaşlar madem işte kökonun hesaplanması lazım falan dedik. Hazır laf açılmışken bahsedelim. Artık yeni nesil sorularda son 3 yıldır yeni nesil sorulara geçtik biliyorsunuz ÖSYM'de. Artık köklü sayılarda şunun üzerine çok duruyorlar. Mesela kök 7 tam olarak kaça eşit ya da kök 11 ya da kök 2 kaça eşit diye bunu soruyorlar. Şimdi bundan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Bakın biliyorsunuz. Kök 4 nedir? 2'dir. Çünkü bu 2'nin karesi. Kök 9 nedir? 3'tür. Çünkü bu 3'ün karesi. Kök 16 nedir? 4'tür. Çünkü bu 4'ün karesi. Efendim kök 25 nedir? 5'tir. Çünkü bu 5'in karesi diye gidiyor. Şimdi kök 7 nedir diyor. Diyor ki sayı doğrusunu vermiş. Kök 7 sayısı kök 7 sayı doğrusunda nereye denk gelir? Not: 2 ile 3 arası 5 eşit parçaya bölünmüştür. Sayı doğrusu 2 ile 3 arasında 1, 2, 3, 4, 5 eşit parçaya bölmüş. Kök 7 sayısı kök 7 sayı doğrusunda nereye denk gelir? Şıklar tam B'ye denk gelir diyor. Bu C'ye denk gelir diyor. Bu B ile C arasında denk gelir diyor. Bu C ile D arasında denk gelir diyor falan filan. Arkadaşlar şimdi kök 7'yi bulalım. Şimdi hocam kök 4 2'dir. Kök 9 3'tür. Kök 7 dediğin sayı kök 4 ile kök 9 arasında değil mi? Kök 7. Kök 7 şöyle yazayım. Kök 4 ile kök 9 arasında bir sayı. Kök 4 2'dir. Kök 9 da 3'tür. Demek ki arkadaşlar kök 7 sayısı tam sayı olarak 2 ile 3 arasında bir sayı. 2 ile 3 arasındaysa kök 7 sayısı 2,1 olabilir. Atıyorum 2,2'li bir sayı olabilir. 2,3'lü bir sayı olabilir. 2,4'lü bir sayı olabilir. Doğru mu? Acaba hangisine denk geliyor? Çok önemli. B ile C arasında mı yoksa C ile D mi yoksa tam C mi tam B mi? Onu tespit etmek için arkadaşlar. Ne yaparsın arkadaşlar? Şöyle yaparsın. Arkadaşlar mesela bak kök 4 nedir? 2'dir değil mi? Niye? Çünkü 2'nin karesini alınca 4'ü veriyor. Öyle düşünebilirsin. Mesela kök 7 atıyorum 2,2 olabilir mi? 2,2'nin karesini alınca 7'yi verecek mi bakalım? Arkadaşlar 2,2'nin karesini alalım. Boş ver, virgülleri sonra kaydırırız. 22 ile 22'yi çarpalım. 2 ile 22'yi çarp 44. Şu 2 ile 22'yi çarp 44. Topla 4, 8, 4 aşağı. Doğru mu? Bir virgül buna gireceğim. Bir virgül de buna gireceğim. 1, 2 virgül gireceğim. 2,2'nin karesi 4,84 yaptı. Yani tam olarak 7'ye yaklaşmadı aslında. 2,3'ün karesi yaklaşır mı? Yani 7'yi geçmeyen ama 7'ye en yakın olacak. Tamam mı? 7'yi geçmeyecek. Mesela ben şunu biliyorum çocuklar. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama mesela 25'in karesi 625.
O zaman 2,5'un karesi 6,25 yapacaktır. 7'ye halen daha çok yaklaşmadık. O zaman 2,6'ya bakalım mı? 2,6'ya. Yani 26 ile 26'yı çarpalım. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 2 12. 3 de elde 15. 2 kere 26 52. Topluyorum 6, 7. Ne yaptı? 6 mı yaptı? Bakın 6,76 yaptı. 2,6'nın karesi. 2,7'ye bakalım arkadaşlar. 7'yi geçmemem lazım. Değil mi? 2,7'nin karesini alalım. 7 kere 7 49. 7 kere 2 14, 18. 2 kere 27 54. Bakın arkadaşlar 9, 12, 1, 5, 6, 1 daha 7. Ne yaptı arkadaşlar? 7,29 yaptı. 2,7'nin karesi 7,29 yaptı. 7'yi geçti. O zaman 2,7 olamaz. Demek ki 2,6'lı bir şey. Demek ki kök 7 sayısı 2,6 ile başlayan artık 2,68 midir? 2,637 midir? Nedir bilmiyorum ama 2,6 küsürdür. Nereye denk gelir o zaman? Arkadaşlar 5 eşit parçaya mı bölmüş? 5 eşit parçaya bölmüş. Doğru mu? 2 ile 3 arası bir tam sayı değil mi? 1 değil mi boyutu? 1 boyunda olan bir kısmı 5 eşit parçaya bölersen 0,2 çıkıyor arkadaşlar. Demek ki bu 2 mi? 2,02, 2,04, 2,06, 2,06 burası. 2,6 yani. Bak 0,2 idi. 2'ye 0,2 ekleyerek gidiyorum. 2, 2,2, 2,4, 2,6. Burası da 2,8. Zaten bir 2 daha eklesen 3 yapıyor. Ben ne bulmuştum? 2,6 küsür dedik. Doğru mu? 2,6 küsür. Yani 2,6 ile 2,8 arasında 2,6 küsür dediğin cevap CD arası arkadaşlar. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun, sorun, söyleyin arkadaşlar. Son dönem sorularda bunları sıklıkla soruyorlar. Hangisi büyük, hangisi küçük? Mesela adam diyor ki arkadaşlar, adam diyor ki kök 11 artı kök 2 mi büyük yoksa diyor kök 7 artı kök 5 mi büyük? Şimdi işlemsel olarak çok bir şey yapamıyorsun burada. Karesini alsan bir şey gelmiyor falan filan. Bunun işte tam net değerlerini bulman, işte kök 11 3 virgül atıyorum 2 gibi bir sayıyken kök 2 1,3 gibi bir sayıdır. O zaman burası 4,5 gibi bir şey yapıyor. Burası ne yapar falan filan, bunları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha ben şuraya yazmak istiyorum ya. Bir tane daha antrenman yapmak istiyorum bununla ilgili aklınıza sığınarak. Mesela gelin kök 2'nin yaklaşık değerini bulalım mı? Kök 2'nin.
Kök 2, kök 1 1'dir. Kök 4 2'dir. Değil mi? Kök 2 dediğin kök 1 ile kök 4 arasında değil mi? O zaman bunun cevabı da 1 ile 2 arasında bir sayıdır. O zaman 1,1 gibi olabilir, 1,2 gibi mi, 1,3 gibi mi, 1,4 gibi mi, 1,5 gibi mi? Bunlara bakacağız. Mesela 1,5 olmaz. Karesini alınca 15'in karesi 225 arkadaşlar. 1,5'in karesi de demek ki 2,25. Yani bunun karesi 2'yi geçiyor. 1,4'ün karesi. Arkadaşlar ben 14'ün karesini biliyorum. 14'ün karesi 196. 1, karesi de o zaman 1,96'dır. Bak bu 2'yi geçti karesini alınca ama bu 2'ye geçmedi. Yani 2'yi geçmeyen ve 2'ye en yakın olan bu. O zaman kök 2'nin sonucu 1,4 ile başlayan bir sayıdır. Artık 1,47 mi, 1,43 mü? Orasını tam olarak söyleyemeyiz ama 1,4 ile başlayan bir sayıdır. Tamam. Bunlardan bahsetmek istedim. Arkadaşlar eşlenik meselesinden bahsetmek istiyorum. Eşlenik, eşlenik diyoruz. Eşlenik dediğin nedir ya da ne işe yarar hocam? Arkadaşlar eşlenik meselesinde amaç sayıyı kökten kurtarmaktır. Mesela matematikçiler ne hikmetse payda da köklü ifade istemiyorlar. Diyelim ki sen bir soruyu çözdün, çözdün, 6 bölü kök 2 buldun. Şıklar onu koymazlar. Yukarıda köklü ifade olabilir ama aşağıda köklü ifade istemiyorlar. O yüzden arkadaşlar kökten kurtarmak için bunu eşlenikle çarpacağız. Eşlenik dediğimiz nedir? Bu adamı kökten kurtarmaya yarayan ifadedir. Kök 2'yi kökten kurtarmaya yarayan ifade nedir? Yani kök 2'yi neyle çarparsam kökten kurtulur? Hocam şimdi bak. Kök 2 diyorsun ya. Burada kökün derecesi ne? 2 mi? O zaman bu adamın kuvveti de 2 olmalı. Şu anda kaç? 1 değil mi? O zaman 2 üzeri 1'i ben 2 üzeri neyle çarparsam 2 yapar? Kök içinde 2 üzeri neyle çarparsam 1 ile çarparsam. Çünkü 1 ile 1'i topla bak. Burası ne yapar bunda bunun çarpımı? Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 1, 1 daha 2 üzeri 2 yapar. Aa, bu da 2 üzeri demin anlattım ya 2 bölü 2 1 mi? Bak 2 üzeri 1 yani 2 diye oldu. Yani vesselam kökten kurtuldu. Demek ki benim bunu kökten kurtarmak için neyle çarpmam lazım? Kök 2 ile mi? Demek ki kök 2'nin eşleniği kök 2'dir. O zaman arkadaşlar tabii sadece aşağıya çarpmayacağım. Yukarıya çarpacağım. 6 ile kök 2'yi çarp. 6 kök 2 yapar. Kök 2 ile kök 2'yi çarp. 2 yapar. Bakın 6 ile 2 sadeleşiyor. 6 2'ye böl 3 mü? Çarpı bir de kim var? Kök 2 mi? Diyelim ki sen soruyu çözdün. 6 bölü kök 2 buldun. Şıklara bunu koymazlar. Bunu koyarlar. Çünkü payda da genellikle köklü ifade istemiyorlar. Evet arkadaşlar diyelim sen soruyu çözdün, çözdün. 6 bölü küp kök 2 buldun. Payda da köklü ifade istemez matematikçiler. Bunu şıklara koymazlar. O zaman bunu eşleniğiyle çarpacağım. Eşlenik ne demek? Eşlenik sosyetik bir laf. Türkçesini söyledim. Eşlenik dediğin şey kökten kurtarmaya yarayandır. Ben bunu neyle çarparsam kökten kurtulurum? Evet. Cevap verir misiniz? Neyle çarparsam?
4 küp köklü. Aferin Miraç. Anladım. Küp kök 4'le aynı şey. Çok güzel. Arkadaşlar kimi arkadaşımız demin kök 2'yi kök 2 ile çarptım ya. Yani kendisiyle çarptım ya. Demek ki bunu da kendisiyle çarpacağım diyor. Ne alakası var? Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın ben bunu kendisiyle çarparsam Allah'ını seversen küp kök 2'yi küp kök 2 ile çarparsam bu adam küp kök içinde kökten kurtulacak pozisyona geliyor mu? Hayır. 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 1'i çarparsam 2 üzeri 2 yapıyor. Bunun kuvveti 2 3'e bölünmüyor ki. Bu kök dışına çıkamıyor. Kökten kurtulmadı. O zaman hocam bu küp kök 2 ya. Ben bunu küp kök, yine küp kökse bu da küp kök olmalı. 2 üzeri neyle çarpmalıyım? Hocam bak bu 2 üzeri 1. 1'i neyle toplarsam 3'e 3 olur. 3'e bölünmesi için 3 olması lazım. 1'i 2 ile mi? O zaman ben bunu küp kök 2'nin karesiyle çarpmam lazım. Çünkü bununla bunun çarpımı yine küp köktür. 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 yapar. Bakın 3 bölü 3 1 yapıyor. 1 derken 2 üzeri 1. Yani o da 2 demek. Böylelikle küp kök 2'yi kökten kurtulmuş oluyorum. Neyle çarptım? Küp kök 2 üzeri 2 ile. Çünkü 1 ile 2'yi topla 2 üzeri 3 yaptı ve 3 3'e bölündü. Küp kök 2 üzeri 2. Yani sizin dediğiniz gibi küp kök 4 ile çarpalım. Yukarıda çarpacağım. 6 çarpı küp kök 2'nin karesine 4. Küp kök 2'nin karesiyle küp kök 2'yi çarpın. Hocam küp kök 2'nin karesiyle küp kök 2'yi çarpın deyince sonuç yine küp kök olur. Üstleri toplarsam hocam 2 üzeri 3 yaptı. 3 de 3'e bölünüyor. 3 bölü 3 1 mi? Bak bu 2 üzeri 1 o da 2 demek. Yani kökten kurtul. Yani bununla bunun çarpımı 2 yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar 6 ile 2 sadeleşiyor. 6'yı 2'ye böl 3 çarpı küp kök 4'tür. Tamam mı dostlar? Bunun cevabı budur. Bunun cevabı budur. Evet, gelelim buna. Kıymetli arkadaşlar. Soruyu çözdün diyelim ki böyle bir şey buldum. Bunu şıklara koymazlar matematikçiler. Payda da köklü ifade istemezler. Kökten kurtarmak için bunu eşleniyle çarpacağım. Eşlenik neydi? Kökten kurtarmaya yarayan adamdı. Bunu neyle çarpmam lazım? Aradaki işaret eksi ise artılısıyla, artı ise eksisi. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şundan dolayı bak. Bir hatırlatma yaptım. Çarpanlar ayırmadan biliyorsunuz bu formülü. A eksi B ile A artı B'nin yani eksiliyle artının ya da artılıyla eksinin çarpımını alırsan sonuç ne bulursun? Birincinin yani A'nın karesi ve ikincinin yani B'nin karesi. Sen birincinin karesini alırsan bak çocuğum kök 5'in karesi demek. Bu kareyi kökün içine yazabilirsin. 5'in karesi demek. Bu da 2 bölü 2'den 1 yapar. Doğru mu arkadaşlar? 5 üzeri 1. Bak kök dışına çıktı. O yüzden bunun karesini ve bunun karesini yani birincinin karesini ve ikincinin karesi. Bak birincinin karesini ve ikincinin karesini almam için benim bu adamı eksili ise artılıyla çarpmam lazım. Artılıysa eksiyle çarpmam lazım. Yani ben bunu kök 5 artı kök 2 ile çarpacağım. Çarpalım. Yukarıya da çarpacağım tabii. Şimdi Çarpıyorum. Şuraya yazayım arkadaşlar. 6 çarpı kök 5 parantez içinde yazayım. Kök 5 artı kök 2. Arkadaşlar kök 5 artı kök ile kök 5 eksi kök 2 yani artısı ile eksinin çarpımı ne? A eksi B ile artı B'nin çarpımı A kare eksi B kare değil mi? A kare derken birincinin karesini alıyoruz. B kare derken ki birinci A kare, bak A eksi B ile artı B'nin çarpımı A kare eksi B karedir. A dediğim birincinin karesi. Yani bak burada da anlattım. Kök 5'in karesi. Hocam bu karesini küpünü dediğin adamı şuraya içeriye yazabilirsin. Yazdım. Niye yazdım? 2'yi 2'ye böl 1 diye. 5 üzeri 1 de nedir? 5 midir? A kare. Eksi B kare derken ikincinin karesini alsana. Kök 2'nin karesi nedir? 2'dir. Çünkü arkadaşlar kök 5'in karesini alırsan kök gider 5 olur. Kök 2'nin karesini alırsan kök gider 2 olur. Çocuğum bak burası ne oldu? 6 çarpı kök 5 artı kök 2. 5 eksi 2 ne arkadaşlar? 3 mü? 6'yı 3'e böl ne yaptı arkadaşlar? 2 mi yaptı? 2 çarpı kök 5 artı kök 2'dir. Bu sorunun cevabı. Tamam. Çocuklar bir daha anlatıyor bak beni iyi dinleyin. Kökten kurtulmak için kökün derecesi 2 mi? Değil mi? Yazılmadığına göre 2'dir. O zaman ben bu adamın ikinci kuvvetini almam lazım. Bu adamın ikinci ve bu adamın ikinci kuvvetini almak için şu formülü kullanmam lazım. Eğer kökün derecesi 3 olsaydı ben bu adamın neyini almam lazımdı? Küpünü almam lazımdı. Karesini değil. O zaman bu formülü kullanamazsın. Demek istediğim şu. Bakın şu soruya. Bu soruya bakar mısınız? Uğraşır mısınız arkadaşlar?